Amerikan tarihinin gelmiş geçmiş en iyi başkanı diyorlar. İkna becerisi inanılmaz yüksek biri. Yani haklı çıkma sanatının babası diyorlar. Soruyorlar ona, nasıl bu kadar etkilisiniz? İkna beceriniz çok yüksek. Nasıl oluyor bu iş? O da diyor ki 4 tane danışmanım var diyor. Bana hayatım boyunca rehberlik yapan, yol gösteren, ikna becerimi güçlü tutan, diri tutan 4 tane diyor kuralım var. 4 ana kuralım var diyor. Bunlar bana tüm hayatım boyunca hizmet etti diyor. İşte bu videoda sizlerle haklı çıkma sanatının 4 ana kuralına AbrahamLincoln rehberliğinde bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Oğuz Benlioğlu. Üniversite eğitimini Almanya'da tamamladım, yönetim bilimleri üzerine. Benim alanım sözlü ve sözsüz iletişimin liderlik, yönetim, siyaset, iş hayatında ve hatta özel hayatta kullanılması. Bütün bunların hepsini tek başlıkta toplarsak alanım retorik, etkili ve ikna edici konuşma sanatı. İki tane de kitap yazdım. Bir tanesi mikro ifadeler, mimiklerimiz yalan söylemez. Diğeri de yalan radarı. Bu videoda sizlerle 4 ana adımda haklı çıkma sanatını konuşacağız. Rehberimiz kim? AbrahamLincoln dedim ya videonun girişinde. Amerikan tarihinin gelmiş geçmiş en iyi başkanı diyorlar. En ikna edici kişisi diyorlar. 4 tane danışmanı varmış. Şimdi bu danışmanlar aslında çok eskilere dayanıyor. Ta eski Roma'ya, eski Atina'ya dayanıyor. 2500 yıllık tarihi var. Zaten isimleri hepsinin Latince. Türkçelerini de söyleyeceğim, merak etmeyin. Hala etkisini koruyor ama 21. yüzyıldayız. Hala etkisini koruyor ve tazeliğini koruyor. Bu da çok önemli. Bir numarada ne var dersek Credo. AbrahamLincoln diyor ki bir masaya oturduğumda biriyle bir konu hakkında tartışırken, konuşurken onu ikna etmek istiyorsam, en özet haliyle haklı çıkmak istiyorsam bir numaralı başlığım Credo'dur diyor. Credo. Credo ne derseniz tam Türkçe'ye çevirdiğimizde aslında inanç gibi bir şey oluyor sevgili dostlar. İnanç, bireysel vizyon da diyebilirsiniz aslında. Ve şu çok güzel bir cümle var. Başkalarının içinde tutuşturmak istediğin ateşi önce kendi içinde yakmalısın. Yani insanları etkilemek istiyorsan, haklı çıkmak istiyorsan, ikna etmek istiyorsan önce sizin haklı çıkmak istediğiniz konuya kendinizin tam anlamıyla inanıyor olmanız lazım. Yani buradaki bir numaralı olay Önce kendimizi ikna etmemiz lazım. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Duruşunuz bile değişiyor. Beden tepkileriniz değişiyor, mimikleriniz değişiyor. Hatta işi biraz daha ileriye götüreyim, ses tonunuz bile değişmeye başlıyor. İnsanlar sizin bu halinizden o konuya ne kadar hakim olduğunuzu, ne kadar gerçekten o konuyla ilgili ayaklarınızın yere sağlam bastığınızı düşünüyorlar ve ikna olma yoluna giriyorlar. Siz de böylece haklı çıkma sanatının ilk adımını ve belki de bu dördü arasındaki en önemli adımlardan bir tanesi. Bence en önemli adım, bunu sağlamış oluyoruz. Önce kendin inanmalısın, sonra diğerlerinin inanması kolaylaşıyor. Credo. 2 numaraya geldim. 2 numara ne derseniz Auscultio diyorlar. Söylemesi birazcık zor. Auscultio. Türkçeleştirdiğimizde o kadar çok duyduk ki ne biliyor musunuz? Dinle, iyi dinle. Ve çok güzel bir cümle kullanıyor. Ağzın açıksa öğrenemezsin. İyi iletişim istiyorsan iyi dinle. İkna etmek istiyorsan iyi dinle. İyi de bize hep şöyle öğrettiler. Yani ağzın ne kadar laf yaparsa o kadar ikna becerisi yükseksindir. Ağzın ne kadar laf yapıyorsa o kadar iyi satışçısındır. Ağzın ne kadar laf yapıyorsa o kadar iyi lidersindir. Hayır diyor, hayır. İyi dinlemen gerekiyor. Önce karşı tarafın beklentisini, ihtiyaçlarını anlaman gerekiyor. Diğer taraftan bakayım mı? Zayıf noktaları anlayabilmem için de önce dinlemem gerekiyor. Biz hemen lep demeden leblebi anlayalım. Aa, sen tamam bunu demek istedin. Hemen karşı argümanımı sunayım. O da ne yapıyor? Henüz daha insanlar tam olarak çerçeveyi çizmedikleri için açık noktaları bıraktığımızdan dolayı siz karşı argümanınızı sunduğunuzda, karşı fikri sunduğunuzda yo öyle demedim aslında bunu demek istedim diyor ve çok rahat bir şekilde oradan kaçabiliyor. Dolayısıyla diyor ki bekle, bekle, bekle. Yani iyi dinle. Bakın ağzın açıksa öğrenemezsin diyor. Bu videoyu binlerce kişi izliyor belki. Bunların içerisinde bir kişi neredeyse hiçbir şey öğrenemiyor. Bütün bu videodan kimden bahsediyorum? Kendimden bahsediyorum. Ağza en açık olan bu videoda benim. Sürekli konuşan benim. Dolayısıyla bildiğim şeyleri anlattığım andan itibaren bir şeyi öğrenmem çok da mümkün olmuyor. Ama bekleyip dinleme moduna girdiğiniz andan itibaren karşı taraf anlatmaya başlıyor. Bunu uygulaması çok zor sevgili dostlar. Frene basmak, orada durmak. Asıl beklentisi ne ya? Neyi istiyor? Asıl söylemek istediği şey ne? Zayıf noktalar neler burada? Benim argümanlarımı karşı tarafa sunabileceğim güçlü taraflar neler, zayıf taraflar neler? Tüm bunları anlayabilmen için frene bas ve Dinle. Ben özellikle bunu bizim ülkemize çok tavsiye ediyorum. Çünkü biz böyle hemen araya girmeye, biraz tez canlı olduğumuz için böyle hemen atlamaya, ha öyle dedim falan, buna çok istekliyiz. Ama bekle, insanlar anlattıktan sonra birazcık daha beklerseniz ve 4'e kadar falan sayın yani. Anlattı bitirdi ya, böyle birazcık daha bekleyin. İnsanlar asıl mevzuyu orada dökmeye başlıyorlar. Çünkü insanlar siz biraz böyle sessiz kaldığınızda, ağır kaldığınızda, yavaş kaldığınızda biraz daha argümanımı güçlendirmeliyim, sunduğum şeyleri daha da güçlendirmeliyim deyip daha da çok dökülüyorlar. Ne kadar çok dökülürse bir insan hata yapma ihtimali, açık verme ihtimali o kadar yüksek olur. Sizin de o masadan haklı kalkma ihtimaliniz o kadar artar. 2 numaralı başlığım iyi dinle. 1 numarada ne vardı? Credo vardı. 2 numarada Auscultio, isimlerini de söyleyelim, Latinceleri daha havalı olsun. 3 numaraya geldiğimizde Partitus. Ben bunu çok seviyorum. Bunu Sokrates'in öğrencisi Platon ortaya atıyor. Eğer diyor karşınızdaki insan bir konu hakkında kendini savunuyorsa, bir konu hakkında ortaya bir tez atıyorsa, onu dinledikten sonra, bitirdikten sonra karşıdaki kişi konuşmasını şöyle bir şey yapın diyor. Söylediğin şey bende 3 başlıkta oturmadı. Bende 3 tane konu, yani bu anlattıklarının tamamı bende 3 başlıkta oturmadı. Buradaki 3 tesadüf değil sevgili dostlar. Siz bu 3 başlık dediğiniz andan itibaren karşı tarafta nasıl bir şey uyandırmış oluyorsunuz biliyor musunuz? Analitik düşünce yapısına sahip biri, mantık çerçevesinde ilerleyen biri, duyguları çok fazla dökmeden işe realiteyle, analitik tarafıyla bakan biri mesajı veriyorsunuz. Öyle bir intiba uyandırıyorsunuz. Böyle olunca ne oluyor? İnsanlar biraz geriye çekiliyorlar. Yani hop diyor, yavaş olayım diyor. Çünkü karşımdaki kişi işe çok mantık açısından bakıyor diyor. Sonrasında ne yapın biliyor musunuz? Yüzlerce kere denediğim şeyi yapıyorum size. Yüzlerce kere denediğim şeyi tavsiye ediyorum. Bir tez sunuldu ortaya. Ya bu bende 3 başlıkta, yani 3 şey oturmadı bende. Söylediklerinin 3 şey oturmadı. Birincisi bu oturmadı. İkincisi şu oturmadı. Üçüncüsü de bu. Bakın şuradaki saymalarım var ya, şu beden tepkilerim var ya. Mesela biz yanlış sayıyoruz biliyor musunuz? Şöyle sayıyoruz. 1, 2, 3 ya da diyorum ki bende 3 şey oturmadı. Bu güçlü bir şey değil. Jestleri kullanarak gittiğinde daha da güçlendiriyorsun. Nedir? 1. Şu konu oturmadı. 2. Anlattıkların arasında bu başlık oturmadı. 3. Bu oturmadı. Siz bunu söylediğinizde ben ne diyorsam kabul et mesajı vermiş olursunuz. Hem sözlü olarak hem sözsüz olarak ve karşınızdaki insan, lütfen sevgili dostlar video bittikten sonra deneyin bunu. Biriyle bir Tartışma durumuna girdiğinizde bir konu hakkında münazara ederken, yani bir anlaşmazlık durumu olduğunuzda, ya şu söylediklerinizden 3 şey benim kafama takıldı. Birincisi bu, ikincisi şu, üçüncüsü de bu dediğiniz andan itibaren insanlar geriye çekilmeye başlar. Ama yavaşlamanızı tavsiye ediyorum. Buna ne diyorlar? Daha doğrusu Platon ne diyor? Partitus. Abraham Lincoln, ben dedim ya bu başlıklardan üçüncüsü benim çok hoşuma gidiyor diye. Abraham Lincoln diyor ki bu başlığın bende işe yaramadığı durum olmadı. Ya aramızda 200 yıllık zaman vardır belki, ben 21. yüzyıldan sesleniyorum dedim ya, ben de yüzlerce kere denedim, ben de işe yaramadığı hiçbir durum olmadı. Dolayısıyla lütfen bunu daha sık kullanın ama yavaşlayarak kullanın, unutmayın. Evet sevgili dostlar, geldik dördüncü başlığımıza. Dördüncü başlığımız ne? Yine bir Latince isim, questionare. Şimdi burada nereden çıkarabiliriz? Question'dan <laughs> çıkarabilirsiniz değil mi? Ne diyor biliyor musunuz? Abraham Lincoln'un çok güzel bir sözü aslında bu. Çok konuşan değil, soru soran yönetir diyor. Çok konuşuyor olman senin çok ikna becerinin yüksek olduğu anlamına gelmez. Çok konuşuyor olman haklı olacağın anlamına gelmez. Hatta çok konuşuyorsan haksız olma görüntüsünü çizmen çok daha yüksek ihtimal. Dolayısıyla çok konuşan değil, soru soran yönetir diyor. Soruları doğru bir şekilde sormak, o sorularla karşı tarafı belli bir noktaya doğru çekmek, oraya taşımak aslında questionare tam anlamıyla bu. Şimdi burada aslında şöyle bir şey var. Bu başlığın altına, soru sorma başlığının altına ben bazı maddeler koydum. Böyle bu şekliyle bırakırsak tamam biz de sorular soralım bunu ama nasıl soracağız? Mesela haklı çıkmak istiyorsanız kesinlikle kapalı uçlu sorular sormayın. Kapalı uçlu sorular ne? Cevabı evet ya da hayır olan sorular. Mesela yani siz bir insana işte hani direkt bir şekilde cevabı evet olacak ya da hayır olacak soru sorduğunuzda o kişinin size yorum yapma ihtimalini ortadan kaldırıyorsunuz. Hem sohbeti tıkarsınız, hem haklı çıkma ihtimaliniz ortadan kalkar. İnsanlar daha katılaşır. Beyler hatırlayın yani. Mesela bir flörtle ilgili bir date diyorlar yani. Date diyorlar. Türkçesi tam karşılığı ne bilmiyorum. Böyle bir masada oturuyorsun, sohbet ediyorsun ama hep sorularınız evet hayır, evet hayır, evet hayır işte. Sinemayı seviyor musun? Karşı taraf diyor ki hayır. Kitaplarla aran nasıl? İyi. Böyle sorular sorduğunuz zaman ne olur? Bir yerden sonra sohbeti tıkarsınız. Sonra şöyle bir şey dönüyor. Biri yere bakıyor, biri havaya bakıyor. Sohbet ortamı olmuyor. Ondan sonra diyorlar ki ya çok hani aramızda böyle bir sohbet etkileşim ortamı olmuyor. Maalesef birbirimize çok uygun <laughs> değiliz falan gibi bir şey çıkıyor. Bunun genel sebeplerinden bir tanesi kapalı uçlu sorular sormak. Haklı çıkmak istiyorsanız, sohbeti ilerletmek istiyorsanız kapalı uçlu soruları, yani cevabı evet ya da hayır olabilecek kısa cevaplı soruları Bir kenara bırakalım. Soru sorma tekniğinde asıl kritik olan açık uçlu sorular sormaktır. İşte burada çok konuşan değil soru soran yönetir diyor ya, işte açık uçlu sorulardan bahsediyor. Nedir? Bu konuyla ilgili fikirlerinizi biraz daha açar mısınız? Neden böyle düşünüyorsunuz? Buraya nereden vardınız? Bu kanıya nasıl vardınız gibi insanların kendini daha da açacağı soru tarzları. Bunu Sokrates çok kullanıyor sevgili dostlar. Kullanıyormuş daha doğrusu. İnsanların kendilerini daha çok anlatmalarını sağlayarak daha çok konuşturduğunuzda, çünkü karşı taraf kendi tezini çürütebilir. Sokrates de ne yapıyor? Daha çok soru, daha çok soru, daha çok soru, açık uçlu sorular. Neden öyle düşünüyorsun? Bu konuyla ilgili fikrin ne? Tam olarak biraz daha açar mısın? İnsanlar kendi söylediklerini kendileri çürütmeye başlıyorlar. Belki siz haklı çıkma odağına girdiğinizde hiç konuşmadan bile haklı çıkabilirsiniz. Eğer soruları doğru yönetirsiniz. Geldim bir soru tekniği daha, bu da benden bonus olsun. Yönlendirme, tam anlamıyla manipülasyon sorularıdır yönlendirme soruları. Onlar da 3'e ayrılıyor. Bir tanesi değil mi? Bu videoyu beğendiniz değil mi? Dediğimde yani beğendik. Şimdi ben değil mi deyince aslında diyorum ki size beğenin diyorum bu videoyu. Şimdi arada tabii YouTube'da bazen şey olabiliyor. Yo ben beğenmedim falan filan gibi şeyler olabiliyor ama gerçek hayatta baktığımızda birine değil mi dediğinizde aslında inceden benim dediğimi yap mesajı verirsiniz ve insanlar çok hazırlıklı olmadığında istediğiniz noktaya gelmeye daha meyilli olurlar. İkinci yönlendirme tarzı ise çift seçenektir. Karşınızdaki insana iki tane seçenek sunarak giderseniz, yani ya mavi ya yeşil, ya siyah ya beyaz, bunlardan birini seçmeye daha meyilli olurlar. Yine bir manipülasyon var. Ya bunu seç ya onu seç. Beni seviyor musun, sevmiyor musun diye sorduğunuzda yani şunun gelme ihtimali düşer. İnsanlar çünkü buraya odaklanamazlar. Ya niye bu kadar keskin bakıyorsun? Yani seviyorum, sevmiyorum ama bazen falan öyle bir şey demezler. Ya seviyorum, tabii ki seviyorum der ya da yo sevmiyorum diyebilir. Dolayısıyla çift seçenek sizin insanları bir noktaya çerçevelemenizi sağlar. Özellikle Batı'da çerçeveleme derler. Bir alanın içerisine kişiyi hapsetme hali, buna çift seçenek deniyor. Üçüncüsü de uzman görüşüdür. Bir yönlendirme soru tarzında üçüncü başlığımız neydi? İlki değil mi? İkincisi çift seçenek, üçüncüsü de uzman görüşü. Tartışma teknikleri videomda hatırlarsanız Deniz Akademi'de çektiğimiz tartışma teknikleri videomda bir şeyden bahsetmiştim. Bir otorite iddiasından bahsetmiştim. Yani güçlü bir kişiyi argümanınızla destekleme hali, uzman görüşü de tam olarak budur. Abraham Lincoln'un şöyle hayatını biraz incelerseniz, etkileşimde olduğu durumlara bakarsanız hep uzman görüşü atıfı vardır. Yani kendinden önceki başkanlara atıf yapar, tarihteki güçlü profillere atıf yapar. Yani onlar da benim gibi düşünüyor deyip uzman görüşünü ortaya sunar. Ondan sonra soru ne?
Uzman böyle söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz dediğinizde karşınızdaki insanın itiraz etme ihtimali neredeyse sıfırlanır. Evet sevgili dostlar, haklı çıkma sanatı AbrahamLincoln, Amerikan tarihinin gelmiş geçmiş en iyi başkanlarından birisi. Hatta en iyi başkanı diyen de çok fazla insan var. Onun karşımdaki insanı ikna etmek için kullandığım 4 tane danışman, hayatım boyunca bana danışmanlık etti dediği 4 başlığı inceledik. Bunlardan bir tanesi neydi? İnanç. Önce kendine inanmalısın. Önce kendini ikna olmalısın. İkinci başlığımız neydi? Aç. Aç kulağını dinle. Ağzın açıksa öğrenemezsin diyor. Çok önemli. Üçüncüsü aslında bir parçalara bölme hali. Karşımızdaki kişi bir şey söylediğinde ya bu söylediklerinden 3 tane şey benimle tam olarak oturmadı. 1, bakın baş parmakla 1, 2 ve 3 şeklinde söylemeniz. Ve dördüncüsü de neydi? Çok konuşan değil, doğru soru soran yönetir. Evet, bu konuyla ilgili, tüm bu anlattıklarımla ilgili bir tane de film tavsiyesinde bulunayım. Filmimizin adı ne? Lincoln. Abraham Lincoln'u işledik. Abraham Lincoln üzerinden ilerledik. O zaman filmimiz de Lincoln olsun. Bu 4 tane maddeyi saymış olduğum, sizinle paylaştığım 4 maddeyi bu filmin içerisinde görebilirsiniz. Notlar alıp böyle aa falan diyeceğiniz, yani çıkarımlarda bulunabileceğiniz bir film. Mutlaka bunu tavsiye ederim. Evet sevgili dostlar, bu bölümde sizlerle haklı çıkma sanatı dedik. Sizler ne düşünüyorsunuz? Var mı sizin mesela hayatta rol model aldığınız, tarihten olabilir, günümüzden olabilir örnekler, böyle ikna becerisi çok yüksek. Peki neden böyle haklı çıkma sanatı konusunda çok iyi? Var mı böyle insanlar? Bunları lütfen yorumlara yazın. Birbirimizle etkileşime geçmek, birbirimizden fayda sağlayabilmek. Orada mesela birisi yoruma ya ben böyle yapıyorum bunun faydasını görüyorum deyince diğerleri de onu görüyor. Aa bak ben de deneyebilirim. Ne yapıyoruz? Birbirimizin hayatlarının bir tık daha böyle birkaç tık daha yukarıya çıkmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka yorumlara yazın fikirlerinizi, görüşlerinizi. Bunlar çok önemli. Bir şey daha yapmanızı rica ediyorum sizden. O da şu. Gelin bugünden itibaren bir adım atın. Kendiniz için bir adım atın. Hayat kalitenizi birkaç adım daha yukarıya çıkaracak bir adım atın. Ne yapın? Deniz Akademi'ye abone olun sevgili dostlar. YouTube kanalına abone olun. Burada çok değerli, özel hayatınızda, iş hayatınızda fayda sağlayacak, psikolojinize iyi gelecek, size iyi gelecek, tarzınıza, verimliliğinize, üretkenliğinize, hayattan aldığınız lezzete iyi gelecek çok değerli, çok kıymetli videolar var. Gerçekten iyi olacaktır, fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bir başka videoda, bir başka konuyla yeniden birlikte olmak dileğiyle sevgiler.